19. sorumuz milletvekilliği sıfatının kazanıldığı an aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada iki tane önemli durum var. Bir tanesi İl Seçim Kurulu tarafından mazbata düzenlenince, yani vekilden gerekli belgeleri isteyip onun adına mazbatayı düzenleyince, yani vekil bu mazbatayı alınca, yani artık bunu artık vekil mazbatayı alınca mı dersiniz yoksa mazbata düzenlenince mi dersiniz? Sonuçta olay İl Seçim Kurulu'nda gerçekleşiyor. Mazbata kelimesi önemli burada. Mazbata düzenlenince veya milletvekili mazbatayı alınca milletvekili sıfatı kazanılmış oluyor. C şıkkı bunun çeldiricisi. Bu ayrıca soru olarak da gelebilir. Milletvekilliği ne zaman göreve başlamış sayılır diye. Milletvekili ne zaman göreve başlamış sayılır derse de biz meclis kürsüsünde yemin edince diyeceğiz buna. Yani iki tane önemli durum var. Birincisi milletvekilliği il seçim kurulunda mazbata düzenlenince kazanılır. İkincisi meclis kürsüsünde milletvekili yemin edince göreve başlamış sayılır. Yani soru şu şekilde gelseydi, milletvekili ne zaman göreve başlamış sayılır deseydi, öncesinde mazbatayı zaten almış olması lazım. Daha sonra meclise gelip meclis kürsüsünde yemin etmesi gerekiyor. Yani bu yemini etmeden göreve başlamış sayılmıyor milletvekili. Yani göreve başlama için önemli bu yemin olayı. Ancak milletvekilliği sıfatı ne zaman kazanılıyor? Daha yemin etmeden öncesinde İl Seçim Kurulu'ndan mazbatayı alınca milletvekilliği sıfatını kazanmış oluyor. Bu iki durumu birbiriyle karıştırmayalım. Bunların her ikisi de soru olarak gelebilir. Önemli bir konu. Diğer sorularda yine milletvekilliği ile ilgili diğer detayları vermeye devam edeceğim.